Kitabının 4 yerinde geçiyor. Yani konular gelmiş gelmiş paylaşmak demişsin. Bir kaç sayfa ayırmışsın. Sonra yine anlatmışsın. İşte affetmek, anı yaşamak, umut bilmem ne. Gene paylaşmak diye gelmişsin. İnsanoğlunun beceremediği bir şey.
Kesinlikle.
İnsanlar bir evin içindeki hayatı da paylaşamıyorlar. Geçtim dışarıda insanlarla bir şey paylaşmayı. Bunun asıl sebebi ne?
Şimdi paylaşmak şu şekilde.
Niye sadece benim olsun istiyoruz?
Biz yalnız kovboy şeklinde yaşarsak yapayalnız kalırız. Ama bir bardak suyum varsa yarısını paylaşabilirim. Veya kahvemi paylaşabilirim. Keyfe keyif katar. Yani insanımız koro halinde mutlu olmayı bilmiyor. Önce ben diyor. Tamam.
Bireysel mutluluğu becerebiliyor muyuz? Hadi toplu halde beceremiyoruz. Bireyseli de beceremiyoruz.
Bireyseli de beceremiyoruz.
O yüzden kalabalık olamıyoruz işte.
Çünkü şöyle kalabalık olduğumuzda benler yok oluyor. Yani ben dediğim bu şişik ego değil. Benliğimiz. Yani saf egomuz. Yani ego benlik demek. Kendi öz varlığımız yok olunca tam biz olamıyoruz. Sırf ben veya şişik egolu ben olsak, sadece ben olsak, bencil ben olsak diyeyim, o zaman yine kayboluyoruz. Yalnız kalıyoruz. O zaman denge şu olmalı. Benleri koruyarak biz olma. Yani tayyar tayyarı koruyarak, Ekrem Ekrem'i koruyarak. Sizin arkadaşınızın dediği gibi günün benim de saatim var mesela. Sabah 9'da 11 arası. Kendimle ve ailemleyim mesela. Çoğunlukla görüşmem kimseyle.
Güzel.
Evet, o arada kendim için birçok şey yapıyorum. Bir de akşam 10 ile 12 arası. Kendimle ve ailemle. Günde 4 saat yetmez mi? Allah bereket versin.
Yeter, yetmez mi? Şu önemli 4 saat insan hayatında önemli bir zaman dilimi.
Çok önemli bir zaman. 24 saat işte veriminde çalışabiliyorsam bu 4 saati kendime ve aileme ve sevdiklerime ayırabildiğim içindir.
Hocam aşk hamalı olmayın demek ne demek istiyorsun?
Şimdi aşk amalı insanın birçok ilkokuldan günümüze kadar flörtleri var. Ama insan hep eski aşklarını bitirmeden yeni bir aşka başlar ve aşk acısı çekmeden birkaç ay, 2 ay, 3 ay yeni bir ilişkiyi yara bandı kullanarak devam ettirir. O yüzden gerçek aşkı bulamaz. Eski aşklarını çekmeli tabii ki.
O acıyı çekmeli mi?
2 ay bir sağlam aşk acısı çekmeli.
Neden?
Neden? Çünkü o
Yani acı olgunlaştırır babında bir şey mi?
olgunlaştırır tabii. Biten ilişkinin otopsi raporu.
Biten ilişkinin otopsi raporu.
Bir kişi otopsi raporu çıkıyor o 2 ayda.
Vay.
Çünkü çok mu verici davrandın, işte öfke kontrolü mü yapamadın, ne istediğini mi bilemedin, kendini çok mu vakfettin, yani çok mu bağımlı oldun, arkadaş çevreni mi yok ettin. O yüzden 2 ayda eğer bir ilişki terapistinden yardım alınırsa bir ayda tertemiz çıkarsın. Ama siz yeni bir eve taşınırken eski evin çer çöpünü sürekli kan davalarını veya pişmanlıklarını ya da öfkelerini taşırsanız orada yine devam edersiniz. Yaranız sürekli kanar. Yara bandı olarak da hayatınıza aldığınız kişiye de yazık, size de yazık.
Peki bitmiş bir ilişkiye geri dönmek sağlıklı bir hareket mi?
Sağlıklı bir hareket değil. Eğer otopsi raporu yapılmış, aşk acısı çekilmiş ve anlatabiliyor muyum? Yani bitmeden önce aşk biterken yapılması gereken bir takım prosedürler var.
Mesela.
Mesela mesajla aşk bitmez. Mesajla ilişki bitmez.
Öyle. Öyle başlıyor ama şimdiki gençlerin ilişki hikayeleri. Birbirlerine işte Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan yürüyorlar, DM'den mesajlar falan derken sonra işte akşam WhatsApp yazışmaları falan böyle başlıyor ilişkileri.
Bir
Karşılıklı oturup böyle birbirlerini ölçüp biçip tartıp sonrasında evet ya biz doğru çiftiz bak kafalarımız da uyuşuyor. Hadi biz bir yola çıkalım da gitmiyorlar ki gençler. Önce işte birbirlerine like'lıyorlar ya da işte oradan ona gülücük, smile derken başlıyor. Nasıl olacak peki?
işte sanal alemle gerçek alemi karıştırdıkları için ilişkilerin bitişi de sanal alemde oluyor çoğunlukla.
Yani mesajla bitiyor dedin de onun için söyledim.
Tabii ki.
Öyle başlıyor çünkü.
Öyle başlıyor ama öyle devam etmemeli. Yani mesaj da bitmemeli. Yüz yüze bitmeli veya görüntülü bitebilir belki. Yani görüntülü görüntüleri açar, konuşurlar.
Birbirlerini görecekler face to face.
Görmeli. Tabii face to face ve beden dilini, mimiklerini görmeleri gerekiyor.
Ha.
O gözlere bakmaları gerekiyor. Gerçekten mi bitiyor? Başka bir sebeple mi bitiyor? Kişi neden bitirildiğini bilmeli. Ve ilişkinin bitiş nedenleri yarın değişmemeli, öbür gün değişmemeli. Mesela kişi oturacak o kendisiyle randevu saatinde ben ilişkimi şu 5 sebepten dolayı bitiriyorum. Karşı tarafa bunu ishar etmeli. Karşı tarafta belki süre isteyebilir. Bazı şeyleri değiştirmek isteyebilir.
Kendimi düzeltebilirim, rehabilite edebilirim.
Profesyonel yardım alabilirler. Ondan sonra bitebilmeli. Öyle kovboy gibi bir gece harekatıyla aşkı başladık, bir gece operasyonuyla Instagram'dan sil, sosyal medyadan sil, işte telefonu kapat. Öyle insanlar var. Telefonu bir anda kapatıyor, o numarayı siliyor, hatta arıyor operatörü, numarasını bile değiştiriyor. Ve kayıp. Bu da çok ciddi insanda güvensizlik oluşturur. Karşı tarafa da kul hakkıdır.
Şimdi televizyonla bir yarışma programı var. Çiftler katılıyorlar yarışma programına.
Ve orada en sevdiğim hikaye yarışmanın başında çiftler nasıl tanıştıklarını anlatıyorlar birbirleriyle. İlk hikayeler çok güzel. Yani tam bir peri masalı gibi başlıyor.
Değil mi?
Muhteşem. Tabii tabii aynen böyle sanki hikaye yazılmış ve hani böyle olun diye.
Filmlerdeki gibi. Evet.
Birbirlerine ilk görüşte aşık olanlar var. Arkadaş vasıtasıyla tanışıp ilk tanıştıklarında bu benim olacak diye başlayanlar var.
Evet.
İşte muhteşem organize edilmiş evlilik teklifleri var. Fakat yarışmanın içinde şu da var. Bir süre sonra şunu görüyoruz. Kadınların erkekler üzerindeki ağır baskısı. Mesela sunucu diyor ki biz beraber seyahate gidebilir miyiz? Hayır. Evden dışarı çıkamaz. İşte o biliyor başına ne geleceğini. Ben onu az kapı önünde yatırmadım. Şimdi dökülüyor, paketler açılıyor. Eğlenceyle başlamış bir ilişki belli ki kendi içinde hesaplaşmalara gitmeye başlamış. Mesela kadınlar niye yöneticisi olmak isterler bir ilişkinin ve bir evliliğin? Neden onların dediği hayata geçer? Ve erkeklere bakıyorum. Teslimiyetçi. Evet haklıdır. Arkasına gideriz biz ama hani gönlü olmazsa durumu da var. Neden?
Kadınlar <clears throat>
Halbuki ilişki kadın ve erkek ilişkisi değil mi?
tabii ki dengeli gitmeli. O bir kafese kapatılamaz. Bir insan bir esir gibi muamele göremez. Erkeğin çevresini yok ederek var olduğunda o ilişki, erkek çevreyi yeniden inşa ettiğinde ilişki biter. Yani kadın şunu sorgulamalı. Ben aldatılma kaygısı mı yaşıyorum? Bunu yüz yüze konuşun. İşte sen yakışıklısın, jönsün, kadınlar peşinden sürekli alıcı gibi bakıyorlar.
Ama senin yani bu özelliklerini saydığın adam senin ya da işte çok güzelsin, alımlı bir kadınsın, bilmem nesin ama senin nikahında evet
Evet, bravo, çok güzel. Evet. Senin olmuş, bravo. Şimdi senin nikahında veya senin eşin, senin sevgilin, senin aşkın. Demek ki binlerce kadın görmüş, sana aşık olmuş, sana uyuyor frekansları. Hemen kaybetme kaygısıyla onu kafese ya da cam fanusa kapatma ya da bağımlı ilişki başlatma.
bağımlı ilişki.
Bağımlı ilişki. Çünkü niye alkolik gibi? Mesela bağımlı. İşte bilgisayar kolik gibi. Yani telefon bağımlısı gibi bağımlı oluyor. Sadece karı kocalar. Sadece ikisi var. Erkeğin tüm çevresi yok edilmiş. Niye? Bunda en güzel anları yaşadıkları için de kadın kapatıyor.
Ama o zaman da mutsuz bir birey var ortada.
Zamanla mutsuz olur. Mesela 100 mutlulukta 100 gün mutlu oldular. Ama akrabalarla diyelim 50 mutlu oldular. Allah bereket versin demeleri gerekiyor. Gökkuşağı gibi. Diyelim ki Bir yerde çay içiyorlar ve arkadaşlar da geldi, 20 mutlu oldular. Yine Allah bereket versin demek lazım. Çünkü erkek arkadaşlarla, kız arkadaşlarla, akrabalarla, dostlarla, gelinen kök ailelerle mutlu olma da bir mutluluktur. Ama ben diyor ki kocamla 5 yıldızlı mutluyum. 5 yıldızlı mutluluk sürekli mutsuzluktur. Çünkü zaman zaman insan 4 yıldızlı da mutlu olmalı. 3 yıldızlı da mutlu olmalı. Güneşe baksanıza sürekli hava durumu değişiyor. Bazen soğuk, bazen sıcak, bazen fırtınalı, gök gürlüyor, şimşek çakıyor. Ben ne diyorum? Tam yaşanacak gün. O yüzden çiftler de birbirlerini kapatmak, birbirlerinin çevrelerini yok etmek yerine bu ilişkiye katkı sağlayan herkese teşekkür ve Allah'a şükürle ilişkilerine devam etmeli. Kaybetme kaygımızdan suçlarız. Yani eşimize hiç aldatmayacak kişiye ya aldatırsa deyip, ya beni beğenmiyorsa, ya başka kadınlar kandırırsa deyip tatile götürmemek, onu eve kapatmak, onu etkinliksiz, aktivitesiz bırakmak da canlı ölümdür. Yani yavaş yavaş öldürür bu ilişkiyi. O yüzden cesur olmak lazım ilişkide. Çünkü kazanan sensin, şampiyon sensin. Sizin az önce dediğiniz gibi zaten senin karın olmuş, zaten senin kocan olmuş. Daha ne, nasıl kanıtlasın yani? Bunu kapatmak yerine cesurca düğünlere, bayramlara, etkinliklere, sinemalara, sokaklara, kafelere, akrabalara, değişik şehirlere, değişik turlara göğsünü kabarta kabarta gitsinler.
Eyvallah.